Merhabalar, Fatma Hanımla Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Bugün portakallı güzel bir kek paylaşacağım sizlerle. Malzemelerimiz şöyle anlatayım. Önce zaten alta yazacağım ama 3 yumurta, taze sıkılmış bir su bardağı kadar portakalım, bir yemek kaşığı kadar portakalın kabuk rendesi, bir su bardağı şeker. Bu oranı biraz daha şekerli seviyorsanız böyle bir yarı daha katabilirsiniz. Yarım su bardağı kadar sıvı yağım var. Unum 2-2,5 su bardağı kadar olacak. Ben buraya şu an bir kattım. Şimdi yapmaya başlıyoruz. Öncelikle Bismillahirrahmanirrahim. Yumurtaları bir kıralım. Şöyle. Ellerimizi bir yıkayalım. Yumurtalarımı biraz çırptım. Şimdi şekerimi ilave edeceğim. Biraz da bununla beraber çırpalım. Şimdi sıvıların hepsini katacağız. Portakal suyumuzu, sıvı yağımızı, bunlarla da bir karıştıralım. Ve unumuzu ilave edeceğiz. Şöyle şöyle yapayım. Şöyle ikinci bardağımı döktüm. Bir de yarım dökeyim. Bunu da bir karıştıralım bunları. Yarım su bardağı bir daha döktüm unumuzu ve karıştırdık. Şimdi buraya ayırdığım, rendelediğim portakal kabuklarım var. Onları şöyle içine ilave edeceğim. İstiyorsanız vanilya yapabilirsiniz ama ben bunları kullandığım için artık şey yapmıyorum, vanilya yapmıyorum. Bir pakette şöyle güzel kabartma tozumuzu ilave edeceğiz. Bir de bununla karıştırdıktan sonra artık kekimiz borcama döküp fırına vereceğiz. Evet, fırınımızı açtık. Yaklaşık 180 gibi, 150-175 pişirenler olabilir. Fırınınızın talimatına göre yapın. Kitapçığındaki ayrıntıyı okuyun. İster tereyağı ile ister sıvı yağ ile yağlıyoruz. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar tereyağı ya da margarin ya da sıvı yağla şöyle yağlayalım. Ve bu aşamada artık şöyle her yerini sıyırarak güzelce kek hamurumuzun hepsini borcama alacağız.
Boşa gitmesinler şöyle. Anne usulü portakallı harika bir tarif. Yapmacık hiç tariflerimiz yok. Hepsi böyle anne usulü yaptığımız, öğrendiğimiz neyse aynen onları sizlerle paylaşıyoruz. Şöyle şimdi bunu güzelce şöyle sallıyoruz ki her yerin eşit yerleşsin. Kalıba da dökebilirsiniz. Bu ölçü şaşmıyor yani. Her şeyde güzel tutuyor, pişiyor. Şimdi önceden az ısıttığım fırınıma gönderiyorum. Evet, kekimize artık bir bakacağız. Şöyle kürdan, bıçak, çatalla çiğlik yoksa, şöyle hamur yoksa tamam demektir. Şimdi fişimizi çekiyoruz ve kekimizi alıyoruz. Evet, artık kekimizin birazcık o sıcaklığı, ilk sıcaklığı çıktıktan sonra şöyle güzelce 3'e 4'e kesiyoruz. İstediğimiz gibi dilimler yapıyoruz. Verevli olur, böyle olur. Nasıl arzu ediyorsanız. Şimdi bir tanesini size göstereceğim. Şöyle artık göstereyim. Bakın ben böyle yaptım. Sizler de gayet güzel, altı da pişti. Şeyde yapabilirsiniz, kalıplarda. Ben bugün böyle yaptım. Ama ölçü değişmiyor. Kalıp da daha da tabii toplu olduğu için kabarık oluyor. Gayet güzel, harika bir tarif. Mis gibi evin içi portakal kokuyor mutfak. Gerçekten dışarıdan kokusu geliyor. Tavsiye ederim. Sizler de yapın diyorum. Allah Teala hepimize yapmayı nasip etsin. Hamurunu yaparken kuru yemiş, kuru üzüm, kayısı bu tür şeyleri de katabilirsiniz. Ya da çikolata keki döktükten sonra kalıba üstüne çikolatalar sepeleyebilirsiniz. Ceviz katabilirsiniz. Ben katmadım ama katarsanız zaman zaman katıyorum. Çok harika oluyor. Evet, Allah Teala hepimize yapmayı ve yemeği nasip etsin diyorum. Sevgiyle kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni, yorumlar yapmayı unutmayın.